Kaç yıldır bizdesin?
Sessiz olalım 17 yıl.
17 yıl maşallah. Yolun açık olsun.
Teşekkür ederim başkanım.
Biz şeref duydum.
Şeref verdiniz. Gurur
Biz de şoförlerimizden şeref duyuyoruz. Çünkü İstanbullular size emanet. Çok ufak tefek aksaklıklar oluyor bazen ama gerçekten İETT'nin kaptanları yolcularını ben eminim ki ailesinin bir ferdi gibi taşıyor. Evladı gibi, kızı gibi, bacısı gibi, annesi babası gibi taşıyor. Onun için kaptanımız, isminiz neydi?
Hakan Başkanım.
Hakan kaptanımız nezdinde bütün şoförlerimize, kaptanlarımıza başarılar diliyoruz. Sağlıklı çalışmalar, güler yüzlü ortamlarda iş yapmalarını diliyorum. Onların da yanındayız.
İnşallah başkanım.
Tabii bu yeni büyük otobüsler ayrı bir konfor yaratacak değil mi Hakan Kaptan?
Evet başkanım, bunlar yolcu yönünden iyi.
Kaptan için de bir keyif herhalde.
Evet.
Kabinin ayrı olması yönünden çok iyi.
Olması çok iyi. Tabii.
Güçlü bir araç.
Hem de tabii bütün izleme şeyleriniz var.
Kameralar evet.
Çok teknolojik her yönüyle buradan da izlemeleriniz var.
Daha güvenli. Evet başkanım. Tüm kapıları görebiliyoruz.
Çok çok değerli.
Bir de aynaların içeride olması başkanım çok iyi. Hani şey yapma kaza anında.
Muhteşem.
Evet, evet.
Mesafeler tabii. Çok güzel.
İki boyutlu. İşte yakın uzak görebiliyoruz.
Çok iyi, çok iyi. Yani aslında teknolojik boyutlarıyla muhteşem bir katılım oldu. Bir de tabii yerli bir firma.
Yerli olması. Evet.
Bu en uzunu Akya. Diğeri bir küçüğü. Bu 25 metre, diğeri 21 metre. Bu Akya'nın 21 metre olan otokarın ikisi de Türkiye'nin gururu iki marka. Bu reklamdan sonra ikişer otobüs daha hediye alırız herhalde değil mi arkadaşlar? Ha? Peki. Bir tek firma sahibi gülmedi görüyorum ama neyse onu da güldürürüz inşallah. Allah mahcup etmesin. Her iki yerli firmaya da bu arada teşekkür ediyorum. Güzel, başarılı hizmetlerimiz daim olsun. Kaptanımız nezdinde tekrar ifade edeyim. İETT'nin bütün çalışanlarına güzel çalışma ortamları diliyorum. Ailelerine selamlarımı, sevgilerimi iletiyorum. Her şey çok güzel olacak.
Bugün hemen hizmete giriyor başkan. Evet.
Tabii tabii bugün yola çıkıyorlar değil mi Hakan Kaptan?
Evet başkanım, evet başkanım.
Hemen yola çıkıyorsunuz. Harika.
Hepsi full çalışıyorlar başkanım.
Tamam. Peki.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Kaptan.